Değerli izleyiciler, Akın Üner Youtube TV kanalına hoş geldiniz. Yine bir futbol sohbetleri programında yine konunun uzmanı, eski futbol hakemi, değerli spor yorumcusu, sevgili ağabeyim Özcan Pehlivanoğlu ile birlikteyiz. Kendisiyle 4. haftayı değerlendireceğiz ve önümüzdeki günlerde neler olabileceğini konuşacağız TFF 1. Lig'de. Özcan abi merhabalar. Ben
Merhaba, iyi akşamlar Akın Bey.
İyisin inşallah.
İyiyim çok şükür, bir yaramazlık yok. Uğraşıyorum.
Allah iyilikten ayırmasın.
Sağ olun.
Ben hemen sözünü kesmemek adına hemen bir senden abi 4.
Amin.
haftanın genel değerlendirmesini alacağım ve bu arada da tabii ki klasik haftanın takımı, haftanın futbolcusu, haftanın teknik direktörü ve haftanın hakemi konusunu bir senden rica edeceğim abi.
Şimdi hemen kısa kısa geçeyim. Haftanın takımı Altay. Sebebi de çok iyi futbol oynadığı için veya galip geldiği için değil. Keçiören'in oynadığı statta futbol oynatmak futbol adına bir cinayet. Futbol Federasyonu'nu buradan uyarıyorum. Bu statta maç oynanmaz. Gereken tedbirleri alsınlar. Artık siyaset yönetmesin futbolu. Müteahhit tüpçünün futbolu yönetmesinden dolayı futbolumuz battı. Futbolun başına futbol adamları gelsin diye söylüyorum. Çünkü Keçiörengücü maçında Altaylı kalecisi Burak'ın aldığı bir iki tane top var. Altay'ın da gol pozisyonları var ama her üç skor da olabilirdi müsabakada. Fakat Altay böyle bir zorlu deplasmandan galip geldi. Şampiyonluğun diğer adaylarını, playoff'a girmek isteyen takımları da bu konuda uyarıyorum. Keçiörengücü'nün stadında top oynamak çok zor. Oradan galibiyetle gelmek çok zor. Onun için Altay'ı haftanın başarılı takımı ilan ediyorum.
Zemin probleminden dolayı değil mi abi? Keçiören zemin problemi.
Tabii zemin, o zeminde futbol oynanması imkansız. Eğer hani Altay bir sakatlık vermeden döndüyse ve 3 puanla döndüyse çok büyük başarı bu. Şimdi oraya Samsun gidecek, Adana Demirspor gidecek, başka takımlar gidecek. Çok zor orada top oynamak. Hele kışın ağır şartlarında, yağmurda, çamurda, karda ki Ankara soğuk alan, karasal iklime sahip bir ilimiz, zor bir stat. Bu yüzden orada futbol oynanmaz, bir cinayettir bu diyorum. Tuzlaspor'u bakın Ümraniye'de oynatıyorlar. Kendi sahasında oynatmıyorlar. Ama Keçiörengücü'nü niye? Ankara'da o kadar çim saha var. Yani top oynanacak bir yer var. Niye böyle bir düzenleme yapmıyorlar? Keçiörengücü'ne avantaj sağlasın diye yapmıyorlar. Kimse bunu yemez. Aptal değil. Erkan Özdamar haftanın hakemi. Derbiler her zaman için çok zordur. Adana derbisi de çok zordur. Erkan Özdamar bu derbiden, zorlu geçen derbiden bence ben Erkan Özdamar'ı seyrediyorum.
3 yıldır Süper TFF 1. Lig'de başarılı bulmuyorum ama bu maçta başarılı buldum. Derbilerin her zaman için şeyi ağırdır. Maçın ağırlığı vardır. Önemi vardır. Bu ağırlığın altından, bu önemin altından çıktı Erkan Özdamar ve Adana Demirspor şampiyonluğa oynayan bir takım. Hakemler üzerinde de tabii doğal olarak saha içinde ve kenar yönetimi olarak da baskısı var. Bu baskıyı kaldırdı. Onun için onu başarılı buluyorum. Diğer haftanın futbolcusu ise Karacic, Adanaspor'un kalecisi Karacic. Karacic son dakikada 90+5'te Adana Demirsporlu yeni transfer İtalya'da Juventus'ta da forma giymiş oyuncunun vurduğu kafayı inanılmaz bir şekilde attı. Ben bu lig için bundan önceki haftalarda bir yorum yapıyordum. Atanlar kadar tutanlar da çok önemli.
Söylemiştiniz.
Onun için Karacic'i çok önemli bir kurtarış yaptı ve takıma bir puan kazandırdığı için haftanın futbolcusu olarak kabul ediyorum. Bu hafta iki tane kaleci gözüme çarptı. Birincisi Giresunspor kalecisi Tolgahan. İkincisi de Ankaraspor'un yeni transferi Emre Koyuncu. İki tane topu içeri attılar. Yan topta gelen, aynı kafa toplarına gelen topu elleriyle içeri attılar. Kaleci gol atar mı? Kendi kalesine atıyor işte öyle. Onun için Türkiye liglerinde kalecilik önemli bir şey. Kaleci demek bir puan demek en azından. Onun için bu üç hususu da böyle ifade etmek istiyorum.
Teknik direktör olarak beğendiğiniz isim var mıydı?
Şimdi teknik direktör olarak yani şu an hep Ertuğrul Sağlam'dan bahsettik. Samsunspor'un bir şansı dedik Ertuğrul Sağlam. Fakat Ertuğrul Sağlam Bandırma maçında bir kırmızı kart gördü, tribüne çıktı. Ve takım top oynamıyor. Transferler yaptı. Şimdi bu transferler iyi oyuncular mıdır? Pahalı oyuncular. Ama yani bu ligde verim alınabilecek oyuncular mıdır bilmiyorum. Artık bunlardan verim almayı başaracak olan Ertuğrul Sağlam. Ama takım öyle bir top oynamıyor sahada. Onu söylemem lazım yani Samsunspor açısından.
Konu açılmışken hemen şeye girelim mi? Samsun Akhisar maçının şöyle bir yorumlanmasına da geçelim mi?
Hay hay yani şimdi Samsunspor zor maçlar oynadı ve 8 puan topladı. Bu bir başarı. Yani başarısız olarak görmüyorum. Fakat Samsun'da beni mutlu etmeyen bir şey var. Samsunspor'u seyrederken ben mutlu olmuyorum. Bu da neden? Kreatif oyuncu. Yani maçın yıldızı olabilecek, şeklini değiştirebilecek ve sahada onu izlerken zevk aldığım, rakibin de korktuğu, ürktüğü oyuncu yok yani. Hep aynı şeyleri tekrar ediyorum. Burak Çalık, Burak Çalık, Burak Çalık. Burak Çalık da pandemi salgından dolayı bir rahatsızlığa yakalandı. O da yok. O zaman Samsunspor'da yıldız oyuncu yok. Alındı. İşte Tomane alındı. Diğer oyuncular var. Bu oyuncuları yıldız hale getirip oynatmak Samsunspor'da Ertuğrul Sağlam'ın işi. Olacak mı olmayacak mı ilerideki haftalarda görecek.
Ama Samsunspor kötü futboluna rağmen benim istediğim, arzu ettiğim futbolu oynayamamasına rağmen, çünkü şampiyonluk bekliyorsunuz, netice almaya devam ediyor. Bu önemlidir yalnız. Yani netice alıyorsa takım sahada bu önemlidir.
Tabii.
Eğer önümüzdeki haftalar bu haftalarda oynadığı oyunun üzerine koyarak gidecekse Samsunspor netice almaya devam edecektir. O zaman biz yanılmış olacağız. Ertuğrul Sağlam ve Samsunspor iyiye doğru, şampiyonluğa doğru gidiyor demek olacak. Ama ben Samsunspor'da bu pırıltıyı göremiyorum. Süper Lig'i kovalayacak mı? Ligdeki takımlara bakınca kovalayacak gibi duruyor. Ama henüz daha ya bu takım Süper Lig'e çok rahat çıkar. Yani alır başını gider diyemiyoruz yani.
Alıp götürür diyemiyoruz. Evet.
Onca transfere rağmen diyemiyoruz. Ben oyuncuların bu anlamda kalitesinden biraz şüpheliyim seyrettiğim oyuncularda. Çünkü adam olacak çocuk biliyorsunuz daha ufaktan belli olur.
Göreceğiz, evet.
Onun için yani bu futbolcular Samsunspor'u götürür tabii de. Yani nasıl götürür, nereye götürür? Kırılma anları vardır, kırılma maçları vardır. Onlardan çıkabilmek önemli.
Önümüzdeki haftalarda göreceğiz.
Tabii mesela Altay'ın Keçiörengücü maçı bir kırılma maçıydı. Altay bu Keçiören maçını aldı geldi, bu kırılmayı atlattı şu an için. Şimdi önünde bir Adana Demirspor maçı var. Ama şunu söylemek isterim. Ertuğrul Sağlam'ı ilk haftalarda ligin başarılı teknik adamı olarak görüyordum. Şimdi buna Yücel İldiz'i eklemeye başladım ki Yücel İldiz'in TFF 1. Lig'de yanlış hatırlamıyorsam en az 4 tane şampiyonluğu var.
Evet, çok tecrübeli ve çok başarılı bir hoca.
Malatyaspor'u, Karabükspor'u 2 defa, Denizlispor'u Süper Lig'e çıkarttı. Yücel İldiz de şimdi üzerine koymaya başladı. O yaşlı oyuncuları, <laughs> o 21 oyuncu transfer etmiş Altay takımı. O 21 oyuncudan bir takım çıkartma işini biraz iyiye doğru götürmeye başladı 4. hafta itibariyle. Şimdi Samsunspor Akhisarspor maçı Samsunspor'un tabii gerçek gücünü yansıtmıyor. Ama Samsunspor kazandı. Akhisarspor problemlerle boğuşuyor. Bu Akhisarspor eğer o problemlerle boğuşmasa, oyuncuların kafası dolu olmasa sahada çok daha başarılı bir oyun oynayacaklarını ve Samsunspor gibi bir takımdan Samsun'da puan alabileceklerini ben gördüm sahada. İnşallah Akhisarspor bu problemleri aşar. Sahaya daha çok kendini verir oyuncular ve netice alır.
Son dakikada Keremcan çizgiden çıkartmasaydı dediğin olacaktı.
Evet. Yani bütün bu problemlere rağmen, aklı dolu futbolculara rağmen Akhisarspor bu top oynuyor. İyi oyuncular var. Ben beğeniyorum. Geçen sene zaten şampiyonluğa oynadı. Playoff'tan döndü. Ondan önceki sene Süper Lig'de top oynuyordu. İyi oyuncuları var Akhisarspor'un. O kadar oyuncu kaybetmesine rağmen yine elinde kalan oyuncu portföyü gerçekten iyi.
Doğru, doğru.
Samsunspor kazandı, yoluna devam ediyor. Artık önümüzdeki İstanbulspor maçında zor maç. Nasıl bir netice alacak? Ben de merak ediyorum. İstanbulspor hafife alınacak bir takım değil. Çok iyi bir takım da değil. Yani bunu altını çizmek lazım. Çok iyi bir takım da değil. Fakat saat gibi oynuyorlar. Yani bir arada oynamaya alışmışlar.
Derli toplu bir takım. Evet.
Uzun yıllardır bir aradalar. Hızlı hücuma çıkıyorlar. Pas yüzdeleri yüksek. Ve her an her şeyi yapabilecek, karşı takım boşluğunu yakaladığı anda değerlendirebilecek bir takım.
Samsunspor'u İstanbulspor karşısında dikkatli olması lazım.
Zor bir maç bekliyor.
İçeride kazandığı Ümraniye ve Akhisar maçlarından daha ciddi bir rakip. Zaten topladığı puanlardan da belli.
Belli, belli.
Son 3 haftada üst 3 galibiyet aldı.
Evet. Kırılma maçlarından biri olabilir.
Yok, kırılma maçı olarak görmüyorum. Yani kırılma maçı değil İstanbulspor maçı. Ama İstanbulspor her ne olursa olsun Samsunspor geçmeyi başarabilmeli. Takılabilir mi? Takılabilir tabii. Dediğim gibi İstanbulspor saat gibi böyle mekanizması tıkır tıkır işleyen bir takım hüviyeti ve iyi oyuncuları var. Sahada her an her şeyi yapabiliyorlar. Ertuğrul Sağlam ve Samsunspor buna tedbir almalı. Boşluk bırakmamalı ve gol bulmalı ve mutlak şekilde eğer İstanbulspor'u çözmek istiyorlarsa erken gol bulmalılar.
Altay'dan bahsetmişken bir iki tane de transfer yaptı galiba Altay.
Evet, Altay 3
Daha da toparladı.
tane oyuncu daha aldı ve genç oyuncular aldı bu sefer. <laughs> 24 yaşında, 21 yaşında, 22 yaşında iyi oyuncular aldı. İyi oyuncular aldı. Antalyaspor'dan gelen Harun iyi bir oyuncu. Sonra İsviçre 2. liginden iyi bir stoper aldılar. Geçen sene 27 maç oynamış. 3 gol, 6 asist yapmış. Yani iyi bir oyuncu. Sonra bir de kaleci aldılar. 4. kaleci aldılar Boluspor'dan. Yani Altay bu ligin en zengin kadrolarına sahip takımlarından bir iki tanesinden bir tanesi. Neredeyse her mevkinin aynı kalitede oynayabilecek 3 oyuncusu var. Bu da ilk 11'de oynayan, o mevkide ilk 11'de oynayan oyuncunun devamlı kendini formda tutmasına neden oluyor.
Evet.
Yani eğer bir hafta oynayamazsa yerine onun kalitesinde bir adam var, kenarda bekliyor.
Özcan Hocam, şimdi son dakika transferleri konusunda Adana Demirspor ve Bandırmaspor'u da konuşmak lazım değil mi? Onlar da bir şeyler yaptılar.
Evet, Bandırmaspor 4 tane oyuncu aldı. Adana Demirspor çok büyük sürpriz yaptı. Erkan Zengin takıma döndü. Volkan Şen takıma döndü. Bunlar önemli oyuncular.
Çok önemli oyuncular.
Adana Demirspor daha bir zenginleşti şimdi. Vay takımların haline diyorum. Ama Adana Demirspor'un bir teknik adam problemi var. Ben bugün de Ali Güneş ayrılmış Ankaraspor'un başından. Düşünün, Boluspor'da da Ahmet Taşyürek'in ayrılacağı konuşuldu ama bu daha sonra yalanlandı. Şimdi baktığımızda Eskişehirspor'dan Mustafa Özel ayrıldı. Adanaspor'dan Fatih Akyel ayrıldı ki Adanaspor'un başındaki olan oyuncunun da çalıştırma lisansı olmadığı için Adanaspor yani 5. hafta herhalde 3. teknik adamla sahaya çıkacak. Yani öyle gösteriyor durum.
Ona rağmen de kötü gitmiyorlar.
Ben Evet, 5. ama topladılar yani. Demek ki takım yani altyapı iyi çalışmışlar yani sezon öncesi süreci iyi değerlendirmişler ve iyi neticeler aldılar ama bir gol attılar daha. Hiç de gol yemediler. Çok enteresan Adanaspor'un durumu. Ancak şöyle bir durum var. Bu üç teknik adam ayrıldı, ayrılacak. Dördüncüsü Ahmet Taşyürek. Ben 5. 6. haftada söylüyorum. Ümit Özat'ı bekliyorum ayrılmasını. Yine Ahmet Taşyürek'i bekliyorum ayrılmasını.
Sait Karafırtınalar'ın ayrılmasını bekliyorum.
Bursaspor'u söylemiştiniz.
Bursaspor Mustafa Er'in ayrılmasını bekliyorum. 5. 6. haftadan sonra teknik direktörlerde TFF 1. Lig'de bir yaprak dökümü yaşanabilir. Bunu bekleyelim, görelim diyorum.
Özcan abi son şeyde de Bursa, Tuzla ve Altınordu. Bu üç takım hakkında da herhalde birkaç cümle etmeye değer galiba, değil mi?
Evet. Şimdi evet, bunlarla edeceğim ama transfer tahtası bugün 5 Ekim bitti. Bugün 6 Ekim'deyiz.
Evet.
6 Ekim'de şunu söylemek istiyorum. Ankaraspor çok oyuncular, önemli oyuncular aldı. Devam etti transferi Ankaraspor. Durmadı. Balıkesirspor transfer tahtasını açtı. Balıkesirspor da önemli oyuncular aldı transferde. Yani farklı bir çehrede Balıkesirspor, farklı bir çehrede Ankaraspor seyredeceğiz. İlk 4 haftaya bakmayacağız. Onları değerlendirme dışında tutacağız. Bursaspor bugün kampa gitti Bolu'ya. Kampa gitti. Bursaspor bence iyi oyunculardan oluşan bir ekip. Bunu söylemek istiyorum. Sorunlar var. İşte bu sorunları aşmaları lazım. Aşacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü büyük kulüpler, futbol şehirleri bu sorunları aşarlar ve Bursaspor da aşacaktır diye düşünüyorum. Altınordu'dan 4-5 tane banko ilk 11'de oynayan adam gitti ama Altınordu tıkır tıkır oynuyor. Çok güzel bir forvet hattı oluşturdular. Saat gibi onlar da tıkır tıkır İstanbulspor gibi. Yani bu takımın altın takımları var. Bu ligin altın takımları var. Altınordu bunların başında. Tamamen Türk oyunculardan oluşuyor takım. Hiç yabancı oyuncu yok. Ve 5-6 oyuncusunu Süper Lig'e satıyor. Yani çok önemli. Göztepe'ye satıyor. Başakşehir'e satıyor. Şimdi o Göztepe'ye sattığı oyuncu gerçi Boluspor'a kiralandı Göztepe tarafında. Bu saat gibi işliyor Altınordu. Keza saydığımız takımlar içinde Bandırmaspor 4 tane son gün önemli transferler yaptı. Ve Süper Lig'e hedefliyor Bandırmaspor. Yani kendini gösteriyor. Ben Süper Lig'e çıkmak istiyorum diyor. Tuzlaspor da A. Osman'ı tercih etti yabancı transferinde son gün. Önemli bir oyuncu A.
Adana Spor'du değil mi o?
Osman. Evet, geçen sene 8 gol attı orta sahada. İyi bir futbolcu. Tuzlaspor dikkat çekici bir takım. Tuzlaspor, Bursaspor, Altınordu, İstanbulspor bunları hep sayıyorum. Ligin ilk altısını oynayan, yani playoff oynayan ve şampiyonluk yolunda olanlara çelme takacak, altta küme düşme oynayacak takımlara da problem yaratacak takımlar. Gördüğünüz Eskişehirspor bu hafta galip gelmekten yani son anda Ümraniyespor mağlup olmaktan, Eskişehir'de galip gelmekten vazgeçtiler. Penaltı atışını değerlendiremedi Eskişehirspor. Ümraniye takımında bir düşüş var. Neden bu düşüş bilmiyorum. Ümraniye takımı hep seyrediyorum. Müsabakanın 60. dakikalarından sonra temposu düşüyor, dağılıyor. Takımın birinci, ikinci, üçüncü bölgelerinde bir koordinasyon oluyor. Sait Karafırtınalar ki bu ligin en deneyimli teknik adamlarından biri. Ama bir çare bulamıyor. Neden? Bilemiyorum. Hep bu tür şeyler olduğu zaman takımlarda ben başka sorunların olduğunu düşünüyorum. Tabii kulüplerimizin ekonomisi son derece bozuk. Pandemi nedeniyle tribünlerde seyirci yok.
Naklen yayın ve sponsorluk gelirlerinde büyük azalmalar oldu. Bunlar tabii futbola, futbolcuya, kulüplere yansıyor. Zannediyorum Ümraniyespor'da böyle sorunlarla boğuşuyor. Keza netice alamayan takımlardan biri de Boluspor. Boluspor transfer yapıp duruyor ama bir türlü bir takım hüviyetine bürünemedi. Yine Giresunspor'dan ümitliyim ama son oynadıkları maçta galip gelmelerine rağmen, Boluspor'u yenmelerine rağmen bana ümit verici bir futbol oynamadılar. Şimdi sen iyi takımsın, motive oluyorsun, her şey iyi güzel ama sahada futbol oynamıyorsan bir sonraki maçlar için düşündürücü. Ve galibiyeti de 90+5'te bir golle buluyorsan bu da düşündürücü. Yani iyi takımlar, şampiyonluğa oynayan takımlar, üst sıraları hedeflemiş olan takımlar neticeye maçın hem ya başında ya da orta bölümlerinde en azından ulaşacak sonucu alacaklar. Eğer işi hep son dakikaya, son saniyelere bırakırsanız tesadüflerle bir yere kadar gidersiniz. Devamı gelmez bu işin. Balıkesirspor'u çok zayıf buldum Menemen'i yenmelerine rağmen. Menemen 90+5'te o da son saniyelerde bir penaltı kaçırdı. Cenk Laleci'yi geçtiğimiz yıla göre kulübede başarılı bulmuyorum. Yani Menemenspor'un teknik adamı geçen sene daha başarılıydı kulübede. Bu sene değil. Ama tabii Menemenspor çok oyuncularını kaybetti. Yerine koyduğu oyuncular kaybettiği oyuncuları aratıyorlar. Geçen sene çok önemli iki tane santraforu vardı. Hüseyin Çokal ve Ali. Ali Almanya'ya döndü. Hüseyin Çokal da Ümraniyespor'a transfer oldu. Ve Mustafa Çeçenoğlu vardı. Başka takımlara giden oyuncuları da vardı. Bu oyuncular yani iyi oyunculardı ve Menemen'i ligde tuttular. İyi sonuçlar aldılar ama bu sene Menemen onların yerine koyduğu adamlarla iyi gitmiyor diye düşünüyorum.
Özcan abi, şimdi milli araya girdik. Milli aradan sonra 2 hafta sonra tabii tekrar başlayacağız. Onları sonra konuşalım çünkü konuştuklarımız biraz unutulur diye düşünüyorum. Belki önümüzdeki hafta milli maçları da değerlendirerek bir daha bir zaman bulabilirseniz bağlanırız ama bu milli ben de onu rica edecektim.
Evet. Ben milli takımlarla ilgili bir şey söyleyeyim. Milli takımlarımıza başarılar,
Hazır bu konuyu.
milli takımlarımıza başarılar diliyorum. Ancak Türk futbolu çöküştedir. İşte Avrupa'dan gelen, Avrupa'daki altyapılardan gelen, yani Avrupa'daki 5-6 milyon Türk vatandaşının çocuklarından gelen bir milli takımımız var genelde ağırlıklı olarak. Maalesef ülke futbolu yabancı futbolcularla kaynıyor. Hiç altyapıdan doğru düzgün oyuncumuz yetişmiyor. Yetişenlerde bir bakıyorsunuz Lille takımı kapıyor. 4 tane Türk futbolcusu oynuyor bugün Fransa'da Lille takımında.
Evet, evet.
Altay'dan da bir oyuncu geçen sene hiç oynamadığı halde doğrudan Lyon'a gitti. Transfer yaptı. 1,5 milyon lira da bonservis bedeli ödedi Altay'a Lyon. Ki Altay onu oynatmadı. Yani şeye bakın, yani buradaki çelişkiye bakın yani Türk futbolunda.
Evet.
Onun için A milli takımımız inşallah başarılı olur.
Şenol Güneş çok başarılı bir teknik adamdır ve Türk futbolunun en başarılı sonucu olan Dünya Kupası'ndaki üçüncülüğü Şenol Güneş'in yönetiminde aldık. Ama yani Türk futbolu bir çöküş içerisinde. Bunu görmek lazım.
Adamın elindeki malzeme kötü.
Buna göre düşünmek lazım. Tabii mesela siz diyelim ki yani 200-300 futbolcunun arasından oyuncu seçmek başka, 40-50 oyuncunun arasından futbolcu seçmek başka.
Doğru.
Yani sizin insan kaynağınız, bu futbolcu kaynağınız, onları seçiyorsunuz, oynatıyorsunuz. Yani Şenol Güneş ne yapacak?
Zaten Avrupa Kupalarında, Avrupa Kupası maçlarında gördük işte. Yani en iyi dediğimiz takımlar, Türkiye'nin en iyi takımları orada bakın neler yaptı.
Tabii.
Yani çözüldüler, kaldılar.
Tabii. Yani Türkiye'de futbol çökmüştür. Sebebi de futbol altyapısının çökmesi, futbol ekonomisinin çok bozuk olması, kulüplerin finans zorluğu içerisinde yaşaması Türk futbolunu çökertmiştir. İnşallah tüpçüden, müteahhitten vesaireden kurtulur Türk futbolu ve futbol adamlarının elinde yönetilir hale gelir diye düşünüyorum. Şimdi zaten biliyorsunuz önemli bir şey, Spor Bakanlığı'yla kulüpler ve spor hukukçuları yeniden spor kulüplerinin hukuki yapısını düzenlemeye çalışıyorlar bir kanunla. Bakalım göreceğiz. Çünkü bizde kanunlar hep siyasetin kendine yontması şeklinde çıkıyor. İnşallah öyle olmaz. Objektif Türk futboluna fayda getirecek, katkı sağlayacak yeni bir spor kulüpleri yasası çıkar. Biz de bundan çok seviniriz.
İnşallah. Peki Özcan abi, ben yordum sizi akşam akşam. Çok teşekkür ediyorum. Sizden çok yararlanıyoruz. Kanalımızdaki izleyicilerimiz de çok memnunlar. Ben teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Size iyi akşamlar diliyorum. Değerli izleyicilerimize de.
Ben birkaç şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Önümüzdeki maçlarla ilgili olarak onlarla ilgili bir şeye değinmedim. Önümüzdeki hafta zor maçlar oynanacak.
Evet.
Zor maçlar oynanacak. Ancak bu ligle ilgili şunu söyleyeyim. Altay Adana Demirspor maçı çok zor bir maç. Aynı yani Süper Lig'de bir Fenerbahçe Galatasaray ya da Galatasaray Beşiktaş maçı gibi bir müsabaka olacak.
Evet, evet.
TFF 1. Ligi izleyenler, takip edenler çok bu maçı seyretmekten keyif alacaklar diye düşünüyorum. Bir de bugün yansıyan kulis haberlerine göre Futbol Federasyonu %10 seyirciyle milli takım arasından sonra %10 seyirciyle maçları oynatmaya başlayacakmış. Böyle bir durumda da tabii takımlar daha motive olacaklar. %10 bile olsa. Mesela bilmiyorum, Samsunspor stadı 40 bin kişilik herhalde tahmin ediyorum.
30 bin diye biliyorum ben.
Daha mı fazla? 30 bin. Yani %10'sa 3 bin taraftar gelecek. 3 bin taraftar da takımı motive etmek açısından yeterlidir diye düşünüyorum. İyi maçlar olacak, güzel maçlar olacak, seyredeceğiz. Ancak şunu söylemek istiyorum. Altay ve Adana Demirspor takımı oyuncu zenginliği itibarıyla bu ligde biraz ayrıldılar gibime geliyor.
Gönül ister ki tabii öteki takımlar da dirensinler, mücadele etsinler. Samsunspor bu yarışın içerisinde kalsın son haftalara kadar gibi düşünüyorum ama bu iki takım ayrıldı. Yani bunu görmek lazım. Daha 5. hafta oynanacak maçlar ama bu iki takım kadro zenginlikleri itibariyle diğer takımlardan ayrıldı. Önemli bu. Maçları seyrederken ya niye böyle sonuçlar ortaya çıkıyor diye düşünürse bizi izleyenler, seyirciler, bu takımların kadro zenginliği var. Onun için böyle oluyor diye düşünsünler derim.
Tamam. Özcan abi çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Her zamanki gibi çok istifade ettik. Ben kanalımızın izleyicilerine de saygılarımı sunuyorum. Takımlarımıza başarılar, milli takımımıza bilhassa önümüzdeki karşılaşmalarda başarılar diliyorum. Ve hepinizi saygıyla selamlayarak bugünkü yayınımızı da kapatıyorum efendim.